Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Moskova Büyükelçisi Kipros Yorgalis'in bakanlığa çağrıldığı bildirildi. Açıklamaya göre, Güney Kıbrıs Rum yönetimi de, Rossiyskaya Gazeta muhabiri Alexander Gasyun gözaltına alınması ve Rusya'nın Güney Kıbrıs Rum yönetimi Büyükelçiliğinde çalışan bir diplomatın güvenlik güçlerince yaralanması hadiseleri nedeniyle Yorgalis'e Rusya'nın notası iletildi. Yorgalis'e Rus gazetecinin derhal serbest bırakılması ve yaşanan olaya ilişkin resmi özür beklendiği belirtildi. Açıklamada, bu provokasyonun organize edilmesinde batılı istihbarat teşkilatlarının parmağı olduğuna inanmak için nedenler bulunmaktadır, ifadesi kullanıldı.